Ben fake değilim. Benim fakeye benzer bir tarafım mı var arkadaşlar? Sürekli bunaltıyorsunuz beni artık. Fake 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 diye diye. Fake falan değilim. Videoya da çekiyorum şu an. Eminim bu videoyu çektikten sonra da siz hala bana fake demeye başlayacaksınız. Artık ebenizin amı yani. Yeter artık ya. Bunalttınız beni. Bir sürü kıyafetlerim, aynı kıyafetlerimden fotoğraflarım var. Hala siz bakıp bakıp fake ediyorsunuz bana. Yeter artık ya. Fake falan değilim. Bu, bunu da artık bir tarafınıza montalar mısınız? Ne yaparsınız bilemiyorum. Artık benimle uğraşmazsanız sevinirim. Alın yüzümü de çekeyim. Dikkatlice bakın. Fakeye benzer bir tarafım mı var? Yeter artık. Yeter yani ya. Allah'ım uzun uzun çekeyim de sonra siz gene bir boklar uydurursunuz. İşte fakesin falan filan dersiniz gene. Bir şey diyeceğim. Ondan sonra da videoyu kapatacağım yani. Oha falan oldum. Bana fake diyenlere kısaca orta parmağım hani.